Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Yeni bir yazılıya hazırlık videosunda beraberiz. Bu sefer 7. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılıya hazırlık videosuyla beraberiz. Umarım hepiniz istediğiniz yüksek notları alırsınız diyerek başlıyorum. Evet, ilk sorumuz bir denklem sorusu. Şimdi denklemleri çözerken çok dikkat etmeniz gereken bazı önemli ayrıntılar var. Şimdi bu soruyu çözerken onları tek tek inceleyelim ve bilmiyorsak öğrenelim, biliyorsak da pekiştirelim. Şimdi bakıyoruz, bakın parantezli bir denklem var. Parantezli denklemlerde dağılma özelliğini uygulamamız gerekiyor. Şimdi dağılma özelliğini uygulamak ne demek? Parantezin sol tarafındaki, sol başındaki sayıyla içeridekileri tek tek çarpıyoruz. Çarparken neye dikkat ediyoruz? Eksi artıların birbiriyle çarpımının ne olduğuna, özellikle buna dikkat ediyoruz. Şimdi önce ilk parantezi dağıtalım. Bakın şurayı. 5 kere x ne olur? 5x. 5'in işareti pozitif. X'in işareti de pozitif yazmak için 5 kere x 5x. 5 kere eksi 7 eksi 35 olur. Birinci parantezi dağıttık. Şimdi geldik ikinci parantez. Bakın ikinci parantezde şuna dikkat ediyoruz. İkinci parantezin başında 2 var dersek eksik söylemiş oluruz. Ne var? Eksi 2 var. Bakın bu işarete dikkat ediyoruz. Yani ben burada eksi 2'yi içeri ne yapmam lazım? Dağıtmam lazım. Dağıtıyorum hemen. Eksi 2 çarpı x eksi 2x. Eksi 2 çarpı artı 1 eksi 2 eşittir 4. Bakın parantezi dağıttım. Artık parantezden kurtuldum. Şimdi benzer terimleri birbiriyle toplayıp çıkaracağım. Bu artı 5x, bu eksi 2x. 5x eksi 2x ne olur? 3x olur. Devam ediyorum. Burada bir eksi 35'im var. Burada bir eksi 2'm var. Ne olur? Eksi 35 eksi 2 eksi 37 olur. Eşittir 4. Daha sonra ne yapıyorum? Denklemin sol tarafındaki eksi 37'yi denklemin sağ tarafındaki 4'ün yanına gönderiyorum. Neden? X'ler bir tarafta, sayılar diğer tarafta olsun. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler diğer tarafta olsun. Eksi 37'yi buraya gönderiyorum. 3x eşittir 4 artı 37. 3x eşittir 4 ile 37'yi topluyorum. 41. 3 kere x 41 ise 41'i 3'e bölersem x'i bulurum. Ya da şöyle düşünürüm. Bu tarafı 3'e bölerim. Bu tarafı da 3'e bölerim. Yani denklemin sol tarafına ne yapıyorsam sağ tarafına da onu yapacağım. Yani iki tarafa da eşit davranacağım. Burayı 3'e bölersem 3, 3 gider. X kalır. Amacım x'i yalnız bırakmak. 41 bölü 3 olarak burası da kalır. Neden? Çünkü 41 3'e tam bölünmez ve sadeleşmez. X eşittir 41 bölü 3 olarak bulunur. Evet, ilk sorumuz denklem sorusuydu. Şimdi gelelim ikinci sorumuza.
LGS'de özellikle çok kullanılan dikdörtgen ve kareler, bunların çevreleri, alanları, bunlara çok alışmamız ve çok iyi öğrenmemiz lazım. Şimdiden öğrenirsek LGS'de de rahat ederiz, hem de şu andaki yazılıda rahat ederiz. Şimdi bir dikdörtgen verilmiş. Yandaki dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının iki katından 1 santimetre fazladır. Hemen duruyorum. Dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının iki katından 1 santimetre fazladır diyor. O zaman kısa kenarına ne diyelim? X diyelim. Kısa kenarını bilmiyorum çünkü. Uzun kenarda kısa kenarın iki katından yani 2x 1 santimetre fazladır, yani artı 1. Karşılıklı kenarlar eşitti dikdörtgende. O zaman şurası da x, şurası da 2x artı 1. 2 tane kısa kenar x, 2 tane uzun kenar 2x artı 1. Dikdörtgenin çevre uzunluğu 32'ymiş. Hemen çevresini bulalım. Bütün kenarları toplarsak herhangi bir geometrik şeklin üçgen, dörtgen, beşgen fark etmez. Çevre uzunluğunu buluruz. Topluyorum. X burada, 2x burada etti 3x. Bir x de burada etti 4x. 2x de burada etti 6x. X'leri topladım. Sonra bakıyorum x'lerden başka burada bir artı 1 var. Burada da artı 1 var. Artı 1 artı 1 ne yapar? Artı 2. Yani çevre uzunluğum 6x artı 2 eşittir 32'ymiş. Gördüğünüz gibi ne oldu? Bir denklem elde ettim. Artı 2'yi karşıya gönderiyorum. Eksi 2 olarak. Burada 6x kalıyor çünkü artı 2 gitti. 6x kaldı orada. Eşittir. 32'den 32'yi çıkarıyorum. 30. 6 ile kaçı çarparsam 30 olur da diyebilirim. Ya da her iki tarafı 6'ya bölerim de diyebilirim. Ya da 6'yı karşıya bölü olarak gönderiyorum da diyebilirim. Ne olur? 6'lar gitti. X eşittir. 30'u 6'ya böldüm 5. X'in ne olduğunu buldum. O halde benim dikdörtgenim ne olur? Şuraya çizelim yeniden. Dikdörtgenim ne olur? X 5. Kısa kenarım 5'ti. Yani burası 5. Karşısı da 5. Uzun kenarda bunun iki katından bir fazlaydı. 5'in iki katı 10, bir fazlası 11, 11. Aa, ne oldu? Dikdörtgenin bir kenarı 5, bir kenarı 11 olan bir dikdörtgen oldu. 5'e 11. Bana neyi soruyor? Alanını. Dikdörtgen alanı nasıl bulunur? Kısa kenar ve uzun kenarı birbiriyle çarp. Yani 5 ile 11'i çarp. 11 ile 5'i çarparsam 55 santimetre kare olarak alanımı ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Bu kadar. Denklemi güzelce kuruyorum. Adım adım soruyu çözüyorum. Evet, gelelim 3. sorumuza. 5 bölü 18 eşittir 25 bölü x ise x bölü 3 eksi 1 kaça eşittir? Bakın burada bir kesir, burada bir kesir var. Eğer iki kesir bu şekilde birbirine eşit, yanlarında herhangi bir toplamalar, çıkarmalar yoksa, sadece solda bir kesir, sağda da bir kesir varsa ben burada içler dışlar çarpımı yapabilirim. Birinci yöntem içler dışlar.
İkinci yöntem de şu olabilir. Payım 5, pay 25. 5'ten 25'e ne olmuş? 5'ten 25'e 5 kat. O halde payda da 5 katına gelmeli. Yani oran mantığıyla yapıyorum. Bak, pay 5, burada 25. Burada payda 18, burada da 18'in 5 katı yani çarpı 5 olmalı. Bu 5 katına çıkıyorsa bu da 5 katına çıkmalı. İkinci yöntemde nedir? Orantı yöntemi. Ben orantı yöntemiyle yapacağım burada. 5 5 katına 20 çıkmış, 25 olmuş. O zaman 18 de 5 katına çıkar. 18'i 5 ile çarparsam 90 olur. Yani x eşittir 90'mış. X eşittir 90 ise bana neyi soruyor? X bölü 3 eksi 1. Yani x bölü 3 eksi 1. X yerine 90 yazarım. 90 bölü 3 eksi 1 olur. 93'e bölerim 30. 30'dan da 1 çıkartırım. Eksi 1 olduğu için ne olur? 29. Cevabım 29. Bu kadar. Eğer içler dışlar çarpımı yapsam ne olurdu? Şöyle olurdu. Şöyle sarı renkle göstereyim. 5 ile x'in çarpımı yani 5x eşittir 25 ile 18'in çarpımı yani 25 çarpı 18. 5x eşittir 25 ile 18'i çarparsam ne olur? 450 olur. Her iki tarafı 5'e bölersem x eşittir 90 olur. Bakın aynı şekilde yine 90'a ne yaptım? Ulaştım. Sonra da x bölü 3 eksi 1'de x yerine 90 yazarım. Ve cevabın yine 29 olduğunu aynı şekilde bulurum. Evet, geldim dördüncü soruma. Dördüncü sorumda yine bir oran orantı sorusu gibi. Evet, 9 tanesi 45 lira olan kalemlerin 8 tanesi kaçtır? Çok güzel, hayatımızın her yerinde olan bu hesaplamalar, alışveriş soruları. Bakın 9 tanesi 45 liraysa önce oran mantığıyla yazalım. Bakın çok basit bir soru aslında ama yine de oran mantığıyla yapalım. 9 tanesi 45 liraysa 8 tanesi x lira. Bakın bu doğru orantı mantığı. Niye? Kalem sayısı artarsa fiyat da artar. Kalem sayısı düşerse fiyat da düşer. Doğru orantı. Doğru orantıda içler dışlar çarpımı eşittir. Bunda bunun çarpımı, bunda bunun çarpımı diyebilirim. Bu şekilde de x'i bulabilirim. Ya da çok basit bir yöntemle 9 tanesi 45 ise 45'i 9'a bölerim. Bir tanesinin fiyatı 5 TL olur. Bir tanesi 5 liraysa 8 tanesini bulmak için 8 ile çarparım. 40 lira olarak bulurum. İki türlü de çözebilirim. İçler dışlar çarpımı yapsaydım 9 kere x 9x 8 kere 45 derdim. Buradan da 9x eşittir 360. 360'ı 9'a bölerdim. X eşittir 40 olarak yine aynı sonuca ne yapabilirdim? Ulaşabilirdim. Evet, geliyoruz 5. sorumuza. 5. sorumuzu bir test mantığı gibi hazırladık.
Bir ürünün fiyatına önce %10 indirim yapılıyor, sonra indirimli fiyatına %20 zam yapılınca ürünün ilk fiyatı ile son durumdaki fiyatı hakkında ne söylenebilir? Şimdi bir ürünün fiyatı demiş. Bir ürünün fiyatını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Bakın yüzde sorularında eğer bir ürünün fiyatı, bir nesnenin boyu, uzunluğu verilmemişse biz bunu, ürünün fiyatını 100 TL olarak kabul edelim. Neden 100 TL olarak kabul ediyoruz? Çünkü bu ürün 100 TL kabul edersem %10'unu, %20'sini çok çok kolay hesaplayabilirim. Ürün 100 TL. Bu ilk fiyatı bakın. Sonra ne yapıyoruz? %10 indirim yapıyoruz. 100 liranın %10'u ne yapar? 10 lira yapar. 10 lira indirim yaparsam ikinci fiyatım ne olur? 100 liradan 10 lira indirim yaptım. 90 lira oldu. Sonra bu ürün 90 lirayken sonra da indirimli fiyata, yani 90 liralık fiyatına %20 zam yapılıyor. Buradan şunu söyleyeyim size, %20 demek bir şeyi, bir nesneyi, bir sayıyı 5'e bölmek demektir. Bakın 5'e bölmek demektir. Neden? %20'yi sadeleştirince ne olur? %20 bakın %20. 20 ile böl 1, 20'ye böl 5. 5'te 1. Yani bir ürünün %20'sini hesaplamak istiyorsak direkt 5'e böleriz. %20'nin kısa yolu neymiş? 5'e bölmekmiş. Evet. 90, %20 ne yapacağım? Zam yapacağım. 90'ı 20'ye bölüyorum. 90'ı 5'e bölüyorum pardon. 5'e bölüyorum. Çünkü %20 5'e bölmek demek. 5'e bölüyorum 18. 18 lira zam yapıyorum. 90 liraydı. 90'a 18 ekliyorum. Ne oluyor? 108 lira. İşte bu da son fiyat. Bakın. Son fiyat 108, ilk fiyat 100. Bize çünkü onu soruyor. İlk fiyatla son fiyat arasındaki durum nedir diyor. Bakın 100'dü, 108 oldu. Aa, 100'den 108'e. Ne demek? 100, 108. Arada ne kadar var? Fark var. 8 fark var. %8. Adı üstüne bakın. %8, %8. Yani fiyat 8 lira artmış. 100 liraydı, 108 oldu. Yani %8 artmıştır. Cevabımız C olur. Yani bu tarz sorularda ürünün fiyatını bilmiyorsak bu ürünün fiyatını 100 lira olarak kabul edip uygulanan indirim ve zamları görebiliriz kolayca. Şimdi 6. sorudayız. 6. sorumuz demiş ki bize 1250 liralık tablete %20 zam yapılıyor. %20'yi ne demiştik biraz önce? 5'e böl demekti bakın. 5'e böl demekti. %20 zam yapılıyor. Bu tableti zamlı fiyatı ile 6 taksitle satın alan bir kişi aylık kaç lira taksit ödemelidir? Hemen 1250 liranın %20'sini buluyoruz. Yani 5'e bölüyoruz. 1250'yi 5'e bölersem 250 lira olur. Yani 250 lira ne gelecek? Zam. 1250'nin 250 lira artması gerekiyor. Zam çünkü artış demekti. 1250'ye 250 eklerim. 1500 lira oldu. Bakın 1500 lira oldu zamlı fiyat.
6 taksitle satın alıyor. Taksit ne demekti? Eş parçalara bölmekti. 1500 lirayı 1500 lirayı 1500 lira olarak peşin olarak ödemiyoruz. Ne yapıyoruz? 6 eş taksitle ödüyoruz. 6'ya bölüyorum. 1500'ü 6'ya bölersem cevabım 250 lira olarak ne olur? Bulunur. Demek ki bir taksit 250 lira olmalıymış. Tabii bu bölmeleri siz kendiniz hemen güzelce yapacaksınız. Ben vaktinizi almamak adına hızlıca yapıyorum. Bakın 15'te 6 2 kere şeklinde başlar ve devam edersiniz. Demek ki aylık taksit 250 lira olmalıymış. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda yüzde ile ilgili size bazı pratik yollar vereceğim. Birincisini söylemiştim zaten, bakın. Fiyatlar verilmiş, çikolataların fiyatları, zam oranları verilmiş, son fiyatları x, y, z'ymiş. Buna göre x artı y eksi z nedir demiş. Bakın %20 5'e böl demek. 5'e böl. Bu kısa yolları öğrenirseniz sorularda çok rahat edersiniz. %25 ne demek? %25 4'e böl demek. Neden? Çünkü 100'ün içinde 25 4 kere var. %50 ne demek? En çok kullanılanlardan biri. %50 yarısı, yani 2'ye böl demek. Hemen bütün fiyatların zam oranlarını kullanarak ne kadar zamlandığını bulalım. 5 lira 50 kuruş. 5.50. %20'si ne olur? 5'e böl. 5 lira 50 kuruşu 5'e bölersem 1 lira 10 kuruş eder. 1 lira 10 kuruş ne gelecek? Zam gelecek. 5 lira 50 kuruşa 1 lira 10 kuruş zam gelirse 6 lira 60 kuruş olur. Yani x 6.60 oldu. Geldim B çikolatası 480 liraymış. %25 zam gelecek. %25 ne demekti? 4'e böl demekti. 4.80'i 4'e bölersem 1 lira 20 kuruş zam gelir. 1 lira 20 kuruş artırırsam 4.80'i, bu da 6 lira 0 kuruş, yani tam 6 lira olur. C'ye geldim. %50. %50 2'ye böl demek. 4 lira 20 kuruşu 2'ye bölerim. 2 lira 10 kuruş olur. 2 lira 10 kuruş zam. Bu ne demek? 2 lira 10 kuruş artırırsam 4.20'yi 6.30 olur. Bakın 6'ya 30, yani 6 lira 30 kuruş olur. En son fiyatlar bunlar. X, Y, Z. X ile Y'yi toplayıp Z'yi çıkar demiş. Hemen yazalım. 6.60 X artı Y kaç? 6 lira 00 diyelim. Yani tam 6 lira. Eksi Z yani 6.30. İkisini toplarsam 12 lira 60 kuruş olur. Eksi 6.30. 12 lira 60 kuruştan 6.30'u çıkarırsam da tekrar 6.30 kalır ve güzel bir sayı oldu yine.
Cevabım 6 lira 30 kuruş veya 6.30 olarak bulunmuş olur. Şu kısa yolları unutmuyoruz bakın. %25'e böl, %25 4'e böl, %50 2'ye böl, yani yarısı demek. Bunları çok pratik şekilde kullanırsanız sorularda daha iyi zamanı kullanmış olursunuz. Geldik yeni sorumuza, 8. sorumuza. O 8. sorumuz çok güzel bir soru. Bakalım kimler çözebilecek? Durdurup çözebilecek misiniz? Çözerseniz yorumlara yazın. Hocam ben çözdüm deyin. 2022 yılında Ali'nin yaşının babasının yaşına oranı 3 bölü 10'dur. 2022 yılında bu 3 bölü olmuş. 2028 yılında Ali'nin yaşının babasının yaşına oranı 5 bölü 12 olduğuna göre Ali hangi yılda doğmuştur? Evet, çok güzel bir soru. Şimdi bakın 2022'yi şimdi olarak kabul ediyoruz. Ali'nin yaşının babasının yaşına oranı 3 bölü 10 sa Ali'nin yaşı 3K, babasının yaşı da 10K olarak kabul edilebilir. 3x, 10x, 10K, 3K gibi fark etmez. Şimdi 2028 yılında diyor. 2028, 2022'den kaç yıl sonra? 6 yıl sonra demek. Bakın soruda istersek 6 yıl sonra da diyebilirdik ama ne dedik? 2028 yılında. 6 yıl sonra olduğunu anlıyoruz. Ali'nin yaşı 6 yıl sonra ne olur? 3K artı 6 olur. Babasının yaşı ne olur? O da 6 yıl sonra 10K artı 6 olur. Çünkü ikisi de 6 yıl sonra yaşları 6 artar. Bu durumdaki oranları, yani 3K artı 6'nın 10K artı 6'ya oranı 5 bölü 12'ymiş. Şimdi bir kesir başka bir kesire eşitse ben burada ne yapabiliyordum? İçler dışlar çarpımı yapabiliyordum. Hemen yapalım içler dışlar çarpımımızı. Şuradan devam edelim bakın. 12 ile 3K artı 6'yı çarpıyorum. Bak 12 çarpı 3K 36K artı 12 çarpı 6 72. Bu ikisini çarptım. Eşittir diyorum. Sonra 5 ile de şu ikisini çarpıyorum. Bakın 5 kere 10K 50K artı 5 kere 6 30. Ne yapacağım şimdi? Denklem olarak çözeceğim bunu. K'lar bir tarafa, sayılar bir tarafa. Ne yapalım? 30'u 72'nin yanına eksi olarak gönderelim. Bakın bu artı 30, bu 72'nin yanına eksi 30 olarak gelir. Eşittir. Sol tarafa sayıları topladım. Bu 36K'yı da 50K'nın yanına eksi olarak gönderiyorum. 50K eksi 36K. Evet, bir hata yapmadık umarım.
5 bölü 12 50K artı 30 36K artı 72. Güzel. 72 eksi 30 ne olur? 42 eşittir. 50K eksi 36K ne olur? 14K olur. Eğer 42 14K ise 42'yi 14'e bölerim ve K eşittir 3 olarak bulurum. Çok güzel. K'yı buldum. Yani Ali'nin yaşı 3K'ydı. K'yı da 3 bulduğuma göre Ali'nin yaşı 3 çarpı K da 3 olduğuna göre 3 çarpı 3 yani 9. Demek ki Ali 2022 yılında yani şu anda 9 yaşındaymış. Peki bize neyi soruyor? Ali hangi yılda doğmuştur diyor. 2022'den 9'u çıkarırsak Ali'nin hangi yıl doğduğunu ne yapmış oluruz? Buluruz. 2022'den 9 çıkarsa elde aldık. Burası 12'den 9 çıktı 3. Buradan bir elde almıştık. Burada 1 kaldı. Buradan bir şey almadık 0. Burası 2. Demek ki Ali 2013'te doğmuş. Bakın Ali'nin 9 yaşında olduğunu nereden aldık? K'yı 3 bulduk. Yerine yazdık. 3 kere K, 3 kere 3 yani 9'muş. 9 yıl geriye gittik ve Ali'nin doğduğu yılı bulduk. Geldik 9. sorumuza. 9. sorumuzda da bir eşleştirme sorusu var. Hemen yapalım. Bakın %25. %25 ne demekti? Biraz önce söylemiştik. Şuraya da yazalım. Bakın %25, %25 böyle yazılır. 25 ile sadeleştiririm. 1 bölü 4 olur. Demek ki %25 1 bölü 4 ile eşleşecek. Biraz önce söyledik. Neydi? %25 4'e böl demekti. 1 bölü 4 ne demek? 4'e böl demek. Demek ki ikisi eşleşti. Geldim %100'e. %100 ne demek? Adı üstünde bakın %100. Yani paydam 100, payım da 100. %100. 100 bölü 100'de ne olur? 1 olur. 1 tam. Yani %100'de 1 tama gidecek. Devam ediyorum. %50. %50 neydi? Biraz önce söyledik. Bir şeyin yarısı. Yani 1 bölü 2. 1 bölü 2 ne demek? 0,5 demek. Çünkü 1'i 2'ye bölersek 0 tam onda 5, 0,5. %50 de ne olacak? 0,5'e gidecek. Geldim %5'e. %5 ne demek? Hemen yazıyorum böyle. Şuraya bakın. %5, %5 kesir olarak yazdım. 5 ile sadeleştiririm. Çünkü x de 5'e bölünür. 5'i 5'e bölerim 1. 100'ü 5'e bölerim 20. %5 de 1 bölü 20 demekmiş. Yani %5 de bununla eşleşecek. Ne kaldı? %250. Bakın adı üstünde. %250.
Önce sıfırları sadeleştiriyorum. 10'da 25. Birer sıfır gitti. Yani 10'a böldüm. Tekrar 5'e bölüyorum. 5'e bölüyorum. 5. 5'e bölüyorum. 2 ne oldu? 5 bölü 2 var mı? Var. Evet. Demek ki %250'de 5 bölü 2'ye eşit. 1 bölü 40'a eşit olan yok. O da ne oldu? Boşta kaldı. Evet sevgili yediler, son sorudayız. Umarım bu soruların çözümleri size faydalı olur ve istediğiniz notu alırsınız diyoruz. Eşit kapasiteli 3 makine bir miktar işi 20 saatte yapmaktadır. Aynı makinelerden biri arızalanmış olsaydı aynı iş kaç saatte tamamlanırdı? Bakın, eşit kapasiteli yani aynı güce sahip 3 makine bir işi, bir miktar işi 20 saatte yapmaktadır. Bakın, 3 makine 20 saatte yapıyor. Bakın, makine sayısı artarsa daha çok iş yapılır. Daha çok iş yapıldığı için daha çabuk biter iş. Yani makine sayısıyla süre ters orantılı. Neden? Çok makine olursa daha çok üretim olur. Daha çok üretilir. Üretim konusu neyse. Ve iş daha çabuk biter. Mesela 1000 tane üretmek istiyoruz. Örnek veriyorum. 3 makineyle 1000 tane mi üretmek daha kısa sürer? 10 makineyle 1000 tane mi üretmek? Tabii ki 10 makineyle. Demek ki makine sayısı artarsa süre ne oluyor? Azalıyor. Ters orantı. O halde makinelerden biri arızalanmış olsaydı dediği için, yani makine sayısı 2'ye düşseydi 2 makineyle kaç saatte yaparım? Ters orantılı olduğu zaman orantıda karşılıklı çarpımlar birbirine eşit olur. Yani 3 makine 20 saatte yapıyorsa 2 makine x saatte yapar. 3 ile 20'nin çarpımı yani 3 çarpı 20 eşit olmalı. 2 ile x'in çarpımı yani 2x. Gerekli işlemi yaparsak 3 kere 20 60 eşittir 2x. 60'ı 2'ye bölerim. X eşittir 30 birimimizde saat. Demek ki 30 saatte yapılmış. Evet sevgili izleyiciler, TEKKAL Akademi'de yazılı hazırlık çalışması yaptık. Umarım faydalı olur, başarılı olursunuz. Çok iyi çalışın ve istediğiniz notları alın. İşin sırrı çalışmak ve TEKKAL Akademi'yi takip etmek. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Başka söze gerek yok. Hoşça kalın.